Alparslan. Hadi çabuk. Hadi. Sürdün. Ne yapıyorsun sen? Araba. Hadi sür han han. Kimin bu? Nusret abinin arabasını mı sürüyorsun sen? Alparslan. Nusret amcanın arabasını mı sürüyorsun? Alparslan. Alparslan.
Yok. Sizin ördek. Tüh, yine kaçtılar.
Kaçtılar mı?
Evet.
Değil mi?
Neredeyse elleyecektim bir tanesini.
Düşersin ama dikkat et sen.
Neredeyse elleyecektim bir tanesini ama kaçtılar.
Yakalayamadın mı?
Gidelim mi? Ördekleri sizden önce kapacağımdan eminim. Tamam ama farklı bir yere. Yine fark. Gidiyorlar. Hoşçakalın deyin ördeklere. Hoşçakalın.
Alparslan. Ördeklere bay bay yap. Bay bay de ördeklere. Alparslan. Alparslan.
Annem.
Bay bay de.
Wow. Neredeyse bir tane. Ördek. Ördek. Ördek.
Ne güzel.
Ördeklerin fotoğrafını çekin çabuk.
Çekiyorum, çekiyorum. Senin
Behu.